İnceleyelim. Soruda bana A eksi B'nin tek sayı olduğunu belirtmiş. Gelin yazalım. A eksi B tekmiş. Arkadaşlar herhangi iki tam sayının birbirinden çıkarımının sonucunun tek olduğunu veren çözüm şudur. Ya çift sayıdan tek sayı çıkar ya da tek sayıdan çift sayı çıkar. Yani şu. Ya çiftten tek çıkartırım, sonuç tek olur ya da tek sayıdan çift sayı çıkartırım, sonuç tek olur. Sağlamasını yapacak olursak çift bir sayı düşünelim. Mesela 4. 4'ten tek bir sayı 1'i çıkarttık. Sonuç 3. Yani tek bir sayı. Aşağıdaki seçenekte inceleyelim tekrardan. Tek bir sayı seçelim. Mesela 7. Çift bir sayı 2. 7'den 2'yi çıkarırsak sonuç 5, yani tek sayı. Bu şekilde düşünecek olursak A artı B'nin çift olduğunu iddia ediyor birinci seçenekte. İnceleyelim. Ben A ve B'yi ne olarak seçmiştim? Ya çift ya tek ya da tek ya tek ya çift. A'ya çift dedik. B'ye de tek dedik. Sonuç ne olur? Tek olur. Sağlamasını yapacak olursak çift sayıya yine 4 diyelim. Tek sayıya da 1 diyelim. 4 artı 1 5 eder. Bana ne söylemişti? A artı B'nin çift olduğunu söylemişti. Fakat ben ne buldum? Tek bir sayı buldum. O yüzden birinci seçeneği eliyorum. Geldik ikinci seçeneğe. A çarpı B çift sayıdır demiş. Ben A'nın çift, B'nin tek veya A'nın tek, B'nin çift olduğunu biliyorum. Ve şunu biliyorum çarpma işleminde çift sayıyla hangi sayıyı çarparsam çarpayım sonuç daima çifttir arkadaşlar. Ve bu seçenek doğrudur. Geldik üçüncü ve son seçeneğe. Burada ne iddia etmiş? A üzeri B'nin çift sayı olduğunu iddia etmiş. Bakalım. A üzeri B. Ben A için çift ekini kullanırsam, B için de tek ekini kullanırsam, çift bir sayının kuvveti daima çift olur. Burada sıkıntı yok. Gelelim bir de A'ya tek, B'ye çift diyelim. A'ya tek dedik, B'ye çift dedik. Burada ne geldi? Tek bir sayının herhangi bir kuvveti, çiftinci kuvveti tek olur yine. Bakın sağlamadı. Soruda benden ne istemişti? Her zaman doğrudur. Bu sonuç çift üzeri tek geldiği zaman çift sağlamıştı. Fakat tek üzeri çift geldiği zaman çifti sağlamadı. O yüzden ne diyorum? 3'ü de eliyorum. O zaman cevap yalnız 2 gelir. Bursa derim ve yoluma bakarım. Arkadaşlar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.